Bir öncekinde kriz geçirdi, şimdi söylesek direktman ölür.
Füsun.
Ya Selma geliyor, biz bu kadına ne diyeceğiz?
Teyzem şöyle güzel bir uyusa.
Oğlum teyzeniz yarasa mı? Kış uykusuna mı yatacak? Uyanmayacak mı?
Yok, o başka bir şey demek istiyor.
Bak vallahi.
Ben mi dedim, o diyor.
Ne diyorum ya, ne diyorum ben, ne dedim, ne dediğimi sen nereden biliyorsun?
Yeter. Öldürdünüz ha kadını. Altan'ım kusura bakma yavrum.
Hiç hiç önemli değil.
O domatesleri açık küçük küçük kessen.
Şey pişecek diye ya.
Ayşem nerede?
Yukarıda kantaron çayı içiriyor.
Niye?
Gevşeyecek.
Ya siz teyzenizi hiç mi tanımıyorsunuz? Kantaronun bağını versen teyzeniz gevşemez. Kadının can düşmanı yolda.
Olmaz, bu olmaz. O zaman sen söyle.
Evladım fışkırttın.
Kesmiyor Kıymet teyze, uçak kesmiyor.
Aklı başında bir yol düşünün.
Ha. Saklasak?
Aferin Füsun, ilk aklına gelen şey yalan.
Hadi sakladık, Selma'yı sakladık. Leylim'i ne yapacağız?
Ha. Ortada dolaşır o fıtır fıtır canım benim.
Ya bence boşuna düşünüyoruz. Teyzem bunu bizim yanımıza bırakmaz.
Sağ ol yavrum, çok güzel moral verdin.
Kesmiyor.
Bunu al, bunu al kızım.
Yıllardır kesen bıçak.
Kesiyor. Ben kestim. Evladım bu bir dilim mi? Bu ne?
Bunu kahvaltıda yaparsın gülüm.
Akşam yemeğine daha yiyeceğim.
İnsan yiyecek bunu değil mi yavrum? Al böyle küçük küçük, küçük küçük kızım.
Tamam Kıymet anne.
Şu ağzının etrafındaki salatalığı temizle kız.
Kız niye söylemiyor?
Daha küçük küçük evladım, daha küçük küçük.
Öğrenecek zamanla.
Hı hı, bıçak, <laughs> bıçak kesiyor, bayağı kesiyor.
Hadi teyzem biraz daha iç bitir onu.
Ayşim,
Hadi teyzem.
Mihran nerede?
Ee, dışarıda gelir.
O ilanla görüşmeyi değil mi?
Ha, Selma abla.
Abla deme. Adı batasıca.
Yok teyzem.
Mihran'ın görüştüğü ettiği yok değil mi?
Yok yok. Ya zaten <laughs> nerede görecek?
Bak kızım, sen de bir yerde görürsen yolunu değiştirirsen. Ha kızım? Evlerden ırak olsun.
Tabii. Evet evet. Koyayım mı biraz da?
Biraz ılısın sıcak.
Yok koyayım koyayım. Gel.
E hadi koy bakayım.
Koyayım. İyi gelir.
Tamam tamam yeter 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 kızım. Ha. Sağ olasın.
Hadi bakalım.
Mihran biz bir pansiyonda falan mı kalsaydık?
Ne pansiyon?
Bilmiyorum, böyle olmayacak ki sizin evde.
Niye?
Tatsızlık çıkacak çünkü.
Çıksın. Tatsızlık çıksın. Ben sizi bırakır mıyım sanıyorsun? Gözümün önünde olacaksın. Tamam?
Mihran.
Selma. Hadi içeri. Bundan sonra ayrılmak yok. Tamam? Gel bakalım. Gel sen. Dikkat et. Ben kapatırım. Gel.
Ne?
Gel koluma gir.
Gel. Gel.
Gel bakalım. Gel gel gel. Gel Leylim sen gel.
Geç ablacığım.
Yavaş yavaş.
Emin misin?
Merak etme.
Geldiler.
Kız uyudu mu teyze?
Ee, çayını içti ama uyanık.
Kızım kapı çalıyor, açmayacak mı?
Ben mi açacağım?
Zahmet etme yavrum, anan koşar açar.
E tamam ben açayım diyeceğim ama...
De yavrum, de kızım.
Teyzem nerede?
Ya haydi.
Ben açıyorum kapıyı o zaman artık.
Ha, koş hadi.
Ya biriniz teyzeme mi baksa?
Sen bak.
Niye sen bakmıyorsun?
Ben mi bakayım? Annem ben mi bakayım?
Sen varken ben niye bakıyorum?
Oğlum hadi.
Ha, birinizden biri baksın.
Ya dur.
Şimdi ben mi bakayım?
Ya ben mi bakacağım?
Tamam tamam dur bir dakika. Ben niye bakıyorum?
Kapıyı ben açayım, teyzenize ben her şeyi ben yapayım.
Ay Selma, Güldeciğim.
Ay.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Buyurun yavrum.
Kıymet ablam rahatsızlık vereceğiz ama.
Olur mu hiç öyle şey? Olur mu kızım? Buyurun. Hadi buyurun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Selma.
Hoş geldiniz.
Ayşem kızım terlik getir.
Ha git kız. Dur. Arkadaşım.
Leylim'im ablacığım al şunu. Ablam sen de bunu al.
Kızım küçüğü yok muydu?
Yok. Ver benimkini, benimki olur.
Prensesim gel.
Yavaş.
Bana tutsun. Teyzem. Anne. Anne. Selma ile Leylim geldiler. Anne. Annem bir dinler misin? Anne. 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 Anne bir dinler misin? Anne. Anne.